Cumhuriyet Halk Partisi'nde geçtiğimiz hafta Edirne İl Başkanlığı görevine atanan Avukat Harika Taybıllı, Belediye Başkan Yardımcılığına talebi olmadığını açıkladı. Taybıllı bugün parti binasında ilk basın toplantısını gerçekleştirdi. Taybıllı, Belediye Başkan Yardımcılığına bugüne kadar hiçbir şekilde talebinin olmadığını ifade etti.
Belediye Başkan Yardımcılığına hiçbir şekilde talep açmadım. Bununla ilgili ne genel merkezle ne belediye başkanımızla hiçbir görüşme yok.
Ya bunlar yazılı talep olmaz zaten.
Ee, sözlü olarak da kendileri de bunu e, teyit edebilirler ama sizin onlardan da teyit aldığınızı zannetmiyorum.
Biz sorduk birilerine, yazılı olarak verebiliriz size dediler.
Hiçbir şekilde birileri, birileri değil, bunun e, muhatabı belediye başkanıdır. Belediye başkanı şayet diyorsa ki evet Harika Hanım geldi benden belediye başkan yardımcılığı istediğini söyledi, o zaman bir şey diyemezdim ama bunu söyleyemeyeceği için ben çok gönül rahatlığıyla belediye başkan yardımcılığımı hiçbir koşulda Hiçbir koşulda ne yazılı ne sözlü buna talip olmadım, öyle bir şey düşünmedim.
Ama siyasette talepler hep yazılı olmaz.
Ee, ben avukatlık yapıyorum ve on altı yılı bitirdim, on yedi yılım var. Ben belediye başkan yardımcılığını elbette ki bana layık görülürse desteklemek için yapabilirim ama dışarıdan yapabileceğim şeyler varsa on yedi yıllık emeğimi bir seferde kapatıp da belediye başkan yardımcılığı yapmak, e, benim için zorlu olacaktı. O yüzden hiçbir zaman aklımdan ucundan belediye başkan yardımcılığı geçmedi. O yüzden böyle bir talebim de olmadı. E, reddedilmiş bir durumda söz konusu değil. Siyasette bundan sonraki en başlıca hedefim arkadaşlarımla birlikte partimiz için sonuna kadar çalışarak yerel seçimlerde partimizin gelmiş olduğu e, Türkiye'de birinci partiyiz şu an. E, bu başarıyı katlayarak partimizi iktidara taşımak. Bundan başka bir hedefim şu an için yok. Yani e, tüzüğe göre, yasaya göre ve yönetmeliklere göre bunda bir çelişki yok. Hatta yönetmelik e, burada çok net bir şekilde hem meclis üyesi hem il başkanı olunabileceği. Sadece belediye meclisi için söylemiyorum. İl Genel Meclisi de olsaydı durum aynı olabilirdi. E, bu, bunun olmasında e, herhangi bir e, sorun yok, bir çelişki yok. Dolayısıyla e, devam edip etmeyeceğim konusunda bunu e, arkadaşlarımla, parti merkezimizle, genel başkanımızla da tekrar değerlendirdikten sonra süreç içinde bir değişiklik yapmaya da belki bir e, ayrılma gibi bir durum söz konusu olursa onunla ilgili ayrıca basın açıklaması yaparız. Ama şu an meclis üyeliğimi, e, il başkanlığım arasında herhangi bir çelişki, bir problem yok. Ben grubun başkanıyım. E, belediye başkanımız da belediye meclisinin başkanı, yani belediye iyi yönetiyor. E, herhangi bir çelişki yok bununla ilgili. Bir tercih yapmak gibi bir durum söz konusu değil ama zaman içinde e, bunu yapma gibi bir düşüncem olabilir. E, süreç içinde değerlendireceğim. Şu an bunun için çok erken.
Taybıllı, Uzunköprü Belediye Başkanı Ediz Martin'in C H P'ye geçmesiyle ilgili duyumu olduğunu fakat Martin'in herhangi bir başvurusu olmadığını açıkladı.
Söylentiler benim de kulağıma geldi. Kendisi henüz e, örgütle görüşmüş değil. E, bildiğim kadarıyla Uzunköprü ilçe örgütüyle de görüşmedi. Bizimle de herhangi bir diyalog şu an için yok.
E, bundan sonraki süreçte e, diyaloğa geçtikten sonra, o diyalog süreci açıldıktan sonra devamında e, ne şekilde bir yol izlenir, e, olur mu olmaz mı onu süreç gösterecek.
Görüntü yok. Ses kaydı yok. Bir şey yok.